Merhaba arkadaşlar, Sapling Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Hasan Mert. Bugün Golem Pekka ile yaptığım canlı bir klan savaşını tekrarını izleteceğim. İlk başta klan kalesindeki birliği çıkartmak için böyle bir dev bırakıyorum. Sonra birazcık bekledikten sonra büyücüyü koyarak tam onların onun geçeceği yola zehir büyülerini atıyorum. Sonra ejderi öldürmek için tüm büyücülerimi geniş bir şekilde bırakıyorum. Büyücüler çok hasar almadan golem ve Pekka'yı bırakıyorum. Ardından duvar yıkıcılarımı savunmalı bir şekilde bırakıyorum. Tüm savunmaların dikkat devlerde olduğu için. Sonra hemen buraya bir şifa atıyorum. Büyücüler de şifalardan etkileniyorlar. Ardından Barbar Kralı etrafı temizlemesi için iki büyücüyle birlikte buraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi yüzde elli ve yüzde elli aldık ve e, köy binasını yok ettik. Golemlerin hala ikisi de duruyor. Pekkalar da kenarlardan ilerlemeye devam ediyorlar. Ardından hemen bir öfke daha koy, koyuyorum. Büyücüler önlerinde destek birlikler olduğu için büyücüler fazla hasar görmüyor. Ama herhalde büyü-, tüm büyücüler öldü. Bir büyücü var. En son artık savunmalardan gittikçe uzaklaştığı için Barbar Kral'ın özel hamlesini kullanıyorum, demir yumruğunu. Kenarda da bir gizli Tesla kalmış. Bar- Barbar Kral ve barbarlar ona yöneliyorlar. Bu Pekka'da son olarak iksir deposunu öldürüyor. Barbar Kralımızın birazcık canı gidiyor ama önemli değil. Ve yüzde yüz olarak klan savaşını tamamlıyoruz.
Ben yine ikinci klan savaşımı yapmak için birliklerimi eğiteyim. iki golem, üç Pekka, on duvar yıkıcı, bir dev ve on büyücü. Klan kalesinden de büyücü istiyorum. Büyüler olarak da bir zehir buradan alıyorum. Klan kalesine de hangi büyü gönderilirse fark etmez. iki öfke ve bir şifa eğitmeye başlıyorum. Ve yine aynı şekilde diğer birlik, bu diğer eğittiğim birliklerle de buraya videoyu durdurup birliklerin eğitilmesini bekledikten sonra buraya da sizin gözünüz önünde saldıracağım ama buradan yüzde yüz alacağımızı düşün, düşünmüyorum. Hemen birliklerin eğitilmesini bekleyelim. Arkadaşlar birliklerin eğitilmesini beklerken Clash Royale oynuyordum. Çok ilginç bir saldırı geldi. Hemen size göstereyim. Yani hiçbir şey yapmıyor. Kupa düşmek mi istiyor? Anlamadım. Rakip oyundan ayrıldı da demedi. Herhalde bilerek bıraktı maçı, hiçbir şey yapmadı. Onun hamleyi yapmasını bekledim. Yapmayınca ben koydum bomba kulesini. Sonra yine adamın hamle yapmasını bekledim, herhangi bir şey yapacak mı diye. Yine hamle yapmadı. Mızraklı goblinleri koydum ucuz olduğu için. Hala hiçbir şey göndermiyordu. Adamın bıraktığını mı test etmek için bunu attım. Herhangi bir şey koymadı. Adamın bu sefer maçı bana bıraktığını anladım. Ve asıl saldırıma geçtim. Yani bana bırakmış maçı direkt. Yani barbarların arkasından balon bıraktım. O kule yıkılınca size de, de deste videosunda gösterdiğim gibi minyonları aynen bıraktım. Sonra balon bir kere daha, evet, böyle maçı kazandım. Çok ilginçti. Arkadaşlar birlikler eğitildi. Saldırımı hemen yapıyorum.
Yine tüm klan kalelerini ejderle doldurmuşlar. Şöyle dikkatini dağıtmak için bunu buraya çekeyim. Oraya gelene kadar. Tam bunu böyle. Sonra dikkatini dağıtmak için büyücülerimi geniş bir şekilde yine bırakıyorum. Sonra şuradan şöyle saldırmayı planlıyorum. Buradan klan kalemdekileri bıraktık. Bunların içeri yönelmesini istiyordum ama içeri yönelmediler. Yani birazcık da kötü saldırdık çünkü Pekkaları gitti, o kötü oldu. Şöyle bir öfke, yani mesela oraya gidiyorlar, öfke boşa geçti. Golemler de çok kötü bir Barbar kralının hamlesinden sonra yüzde yüz alamayacağız ya. Yani çok saçma Pekkaların gittiği yer. Yani Pekkaların suçu çok kötü. Şu barbarlar belki bunu alabilirse onu da alamazlar. Güzel, bu barbarları hiç kimse görmüyor. Görüyormuş. Çok kötü saldırdık. Bir önceki saldırımız çok iyiydi. Arkadaşlar işte böyle saldırarak böyle Golem Pekka saldırıları klan savaşlarında çok işe yarıyor. Diğer tür saldırıları ve tek tür saldırıları da göstereceğim. Bu videomuzdan bu kadar. Videolarımıza like atmayı ve ben ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.